Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Ne güzel bir karşılama alanı burası böyle, değil mi?
Evet. Bayrakları donattık.
Evet, bayraklarla.
Evet.
Yer yoksa ama hakikaten onlar da çünkü kahvaltı hazırlığı yapmışlar. Küçük bir şey ekleme yaptılar.
Öyle mi?
Bir de böyle doğal olunca ama şimdi Türkiye'nin dört bir yanında gençlerle çeşitli vesilelerle bir araya geliyoruz. Burada Gençsat'ın davetlisi olarak geldik. Gerçekten Malatya'da bulunduğum için çok çok mutluyum. Daha önceden yine Öznur Çalık vekilimizin bir daveti üzerine buraya gelmiştik. Ve hakikaten Malatya'nın misafirperverliğini tecrübe etmiştik. Bugün çok daha derinden bunu gördük. Sağ olsunlar Battalgazi Belediye Başkanımız burada çok güzel bir şekilde ağırladılar bizleri. Buraya gelmeden evvel Yeşilyurt'a bağlı Bindal'daydık. Orada da çok çok güzel ağırlandık. Gerçekten Türkiye'nin dört bir yanında aynı misafirperverlikle karşılanmak bizim için çok değerli, çok önemli. Ve Türkiye'nin dört bir yanında gençler ne düşünüyor, ne hissediyor, bunu bizzat onların memleketlerine gelerek görmek bence çok çok daha önemli bir hal kazanıyor. Çünkü Ankara'da herkesle her zaman buluşuruz ama bizzat onların misafiri olmak, onların ekmeğine ortak olmak, onların aşına ortak olmak bence bizde daha derin bağlar kurduruyor. O yüzden ben burada gerek belediye başkanımıza, gerek derneğe, gerek tüm vekillerimize, il başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İl başkanımız da bizi çok çok güzel ağırladılar. Hakikaten biz böyle misafirperverliği sonuna kadar hissettik güzel Malatya'mızın.
Tabii vekilimizi yakinen yeni tanımış olduk. Vekilimizin çalışkan, cevval, AK Parti'nin ve Türkiye'nin gelişmesi, idamesi noktasında çok güzel çalışmalar yaptığını sabah kendilerinden değil de başka ağızlardan duymuş olduk. Tabii bu tür insanlara yön veren, insanların yönlendiren kişilere ciddi manada ülke olarak ihtiyacımız var. Özellikle içeride ve dışarıda sık ne zaman böyle bir adım ileriye atmış isek, içeride ve dışarıda bunların engellemeleriyle karşılaşmışız. Tabii biz bu engellemelere aldırış etmeden yolumuza devam etmemiz lazım. Tabii bu yolumuza devam ederken de Recep Tayyip Erdoğan ve onun ekibi gibi yol gösterici rehberlere ciddi anlamda ihtiyacımız var. Bu rehberliğimizi gerek vekillerimiz olsun, gerek bakanlarımız olsun, gerek teşkilatımız olsun, bu yüklenmiş olduğu sorumluluğu, görevi yerine getirmek noktasında ciddi gayretleri var. Bugün gençlerle bir araya gelmek, gençlerin ne düşündüğünü, gençleri anlama noktasında kendileri bugün Malatya'mızdalar. Tabii gençlik demek, gelecek demek.
Gençliğimizi anlarsak geleceğimizi de anlar, ona göre yol haritamızı belirlemiş oluruz. Burada Fatih kardeşime de bu organizasyonu, bu toplantıyı Malatya'da düzenlediği için dışarıdan gelecek arkadaşların en azından Malatya'yı tanımaları, Malatya'yı görmeleri. Malatya, Türkiye genelinde değerlendirdiğimizde en azından benim de bildiğim kadarıyla gençlik faaliyetlerinin zuhur etmiş olduğu, yeni fikirlerin temel bulduğu, yeşerdiği illerden bir tanesi. Bu anlamda Malatya gençliği Türkiye için, Malatya için çok önemli. Arkadaşlarımız gerek diğer sivil toplum örgütleri olsun, Türkiye'dir, diğer tarafta Önder'idir. Çok güzel Malatya'mızda çalışmalar yapıyorlar. İnşallah bu çalışmalar hem ülkemize, hem Malatya'mıza, hem devletimize ciddi katkıda bulunacağına canı gönülden inanıyorum. Tekrar vekilimin bu nazik ziyaretinden dolayı kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ulu Camii'yi, Aslantepe'miz var.
İnşallah akşam
Sayın Başkanım diyorum.
programa vakit kalmadığı için başkanım.